Evet. Uzun zamandır kapalı olan Tavşanlı hayvan pazarı bugün itibariyle açılmış durumda. Yoğun bilgi yok ama büyükbaş biraz daha yoğun, küçükbaşta az sayıda hayvan. Ercan ne yaptın?
Oo Bekir abi ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Beğendi çek. Nereye çekiyor?
Tuna işleyene gönderiyorum. Abi çok zamandır kapalıydı ya. Evet, büyükbaş biraz yoğun, sanki kurban pazarı gibi.
Katrancı, katrancı.
Bu arada Canbazar Kralı'na rast geliyoruz. Tuna işleyen haber ediyoruz. Kapalıydı ya. Çekenle buluşuruz.